Arkadaşlar günaydın. Bugün sizlere elimde bulunan PlayStation 5 DualSense'leri göstereceğim. Elimde birden fazla farklı renk var. Sizler de elinizdeki renkleri yazarak Türkiye'de kullanılan renkleri ortalamasını çıkartabiliriz. İlk olarak beyazla başlamak istiyorum. Beyaz her evde bulunan, PlayStation'ım var diyen herkesin elinde bulunan bir renktir. Peşinden siyah var. Siyah da şöyle göstereyim. Bunlar da her evde bulunan ikinci kol olarak tercih edilen bir renktir. Onun dışında iki tane kırmızım var ama birisi kozmik kırmızı, diğeri volkanik kırmızı. Volkanik kırmızı hangisi size göstereyim. Şu tuttuğum elimdeki volkanik kırmızı. Diğerine nazaranla biraz daha canlı bir rengi var. Öyle bir ayrım yapabiliriz ve Ragnarok Edition kol var elimde. Bu kol Türkiye'de az sayıda var. Zaten piyasaya az sürüldü. Ve hemen bitti. Şu anda üretimi yok. Bu kol almak isterseniz normalin 2-3 katı para ödemeniz gerekiyor olabilir. Onun için almadan önce fiyatları kontrol ediniz. Fiyatları değişkenlik gösterebilir. Sizde hangi renkler var? Bunları yorumlarda belirtirseniz Türkiye'deki renk ortalamasını çıkartabiliriz. Şimdiden beğendiğiniz ve yorum yaptığınız için teşekkür ederim. Abone olmayı unutmayın lütfen. İyi günler diliyorum.